Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben size buradan beş tane soru soracağım. Onların hepsini siz e, yoruma yazacaksınız. Evet. İlk sorumuz geliyor. Başlıyorum. İki Tatar, biri yatar, biri kalkar. Ne? Yoruma yazın. Evet arkadaşlar. Diğer sorumuz geliyor. Küçük küçük odalar birini kovalar. Evet, bunu da siz yorumlara. Bir tane daha geliyor. Halildi, Halidi milidi, dış kapının kilidi, akşam bize biri geldi, bil bakalım kim idi. Evet, bunu da siz yazıyorsunuz. Son iki soru. Akşam baktım çok idi, sabah kalktım yok idi. Bunu da. Evet, son sorumuz geliyor. Ben giderim, o gider, üstümde gölge eder. Evet, bunu da siz yapıyorsunuz. Evet. Görüşürüz.